Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere kanalımda dikişe giriş videosunu çekeceğim. Benim kanalımda sade yemek olmayacak, hobilerim de olacak. Dikiş olsun, işte çocuklar hakkında, çocuklarla ilgili bazı etkinliklerim de olacak. Sade yemek olmayacak. Hobilerimden de bir birer parça birer parça bir şeyler paylaşacağım ve dikişi de sevdiğim için dikiş videolarım da olacak. Dikişe giriş videomda e, dikiş henüz e, yapılmayacak. Sadece hazırlık aşaması, kumaşta neler yapmamız gerekiyor, e, dikişe ilk başlayan kişi neler bilmesi gerekiyor onlardan bahsedeceğim. E, dikişe başlarken arkadaşlar elimizdeki kumaşımız ne olursa olsun e, ilk önce yıkanıp aldıktan sonra yıkanıp ütülenmesi gerekir ve onun üzerinde işlemin gerçekleştirilmesi gerekir. Eğer e, yıkanması da temizlik açısından ve e, kumaş yıkandıktan sonra farklı bir forma sahip olabiliyor. E, ütülenmesi de kumaşın en esnek halini, yani düzgün muazzam bir şekilde çıkar, çıkması için ürünün ütülenmesi gerekiyor. Eğer ütülemeden işlem yaparsanız diktiğiniz vakitte kumaşınızı e, yıkayıp tekrardan e, yıkadıktan sonra e, ütülemezseniz e, potluklar olabilir. Yani bu şekilde ilk önce dikişe başlayan arkadaşlar kumaşını alsın, yıkasın ve ütülesin. Ondan sonra üzerinde işlem yapsın ve ilk önce kumaşımızda işlem yaparken kumaşın bazı kumaşlar tersi düzü belli olmayabiliyor. Arkadaşlar kumaşın tersini düzünü anlamak için bu kumaşın çok basit belli oluyor. Gördüğünüz üzere arkası zaten soluk, önü bu şekilde canlı. Ama bazıların tersi düzü belli olmuyor. Onu da nasıl anlayacağız arkadaşlar? Örgü yaparken bilirsiniz düzü böyle yuk- yukarıya doğru e, şekilde örülür. Tersi de böyle bir enine doğru bir örme şekli vardır. Aynı o şekilde kumaşı incelerseniz düzünde yukarı doğru örgüler fark edeceksinizdir. Yukarı doğru ve e, kumaşların kenarında e, kestirdikten sonra şu kenarı görüyorsunuz değil mi? Makineden çıktığı burası belli oluyor. En düz yeridir şurası kumaşın.
Şurada kumaşın tersinden zaten örülüyor kumaş. Tersinde şu kenarlarında iğne batma yerlerini fark edeceksiniz. Şu tersinden iğne battığı için şu düzüne şöyle eliniz bu tarafta pütür olur. Şu pütürlü yeri kumaşın düzüdür. Bakın şöyle şurada en belirgin olanı göstereyim ben size. Mesela şöyle gördüğünüz gibi örme yeri, iğne yeri buradan bakın. Şu tersi buradan iğne batıyor, arkadan çıktığı için şurada bir pütürlük oluyor. Yani düzünü buradan da anlayabilirsiniz. Şöyle elinize pütürlük geliyor. İğne buradan tersinden batar, düzünden çıkar örülürken. Şu pütürlü yeri düzü olur. Buradan da anlayabilirsiniz kumaşın tersini düzünü. Bazı kumaşlarda ayırt edemiyor. Dediğim gibi de şöyle nasıl hani örgü örerken düz örgü böyle yukarı yukarı bakar. Tersi de böyle enine doğru olur. Bunu da kumaşlarda böyle iyice yakından bakarsanız görebilirsiniz. Ve bir de bazen kumaşı parça kumaş alabilirsiniz. Bu şekilde de alabilirsiniz. Kumaşın boyunu ve enini karıştırabilirsiniz. Boyunu da aynı şekilde dediğim gibi şu kumaşın uçları, boyu şu şekilde gittiği zaman bakın şöyle dibinden şöyle püsküller olur boyunda. Şöyle çekersiniz kumaşın şöyle gelir. Bu boyudur. Yani boyu şurasıdır. Burada bir de kumaşlarda mesela şuralarda şu izler, makineden çıkan izler, şöyle şu şekilde açayım. Şöyle kenara gelen yer şu şekilde, böyle kenara gelen yer bu şekilde boyu, şu şekilde de enidir. Yani buradan da boyunu, enini şöyle şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle bu şekilde dik bir şekilde, ama eğer bunu bu şekilde tutarsanız olmaz. Şu şekilde olacak. Boyu bu şekilde. Eni de şöyle makineden çıkan kısım bu. Eni de bu şekilde gelecek. Yani kumaşımızı sererken şöyle şu kısmı şöyle gelecek şekilde, mesela ben bu şekilde kalıbımı koyacağım. Şöyle ayarlayayım size. Şurada mesela şöyle.
Bak. Bakın. Şöyle makineden çıkan kısmı şu, görmüş olduğunuz gibi şurası. Şurası boyu oluyor. Burası eni oluyor. Yani şu kenarlar böyle değil. Eğer böyle koyarsanız farklı şekilde kumaş esneyecek ve olmayacak. Bu şekilde kalıbınızı koymanız lazım. Şöyle mesela katlayayım şunu şöyle. Mesela çift kat işte kalıbını koyacaksınız. Mesela şu şekilde. Şunu şöyle hani çift kat hani çalışacağız. Şu şekilde. Şurası makineden çıkan yer. Bu şekilde gelecek şekilde kalıbınızı şu şekilde yerleştireceksiniz. Böyle uzunlamasına boy burasıdır. Sakın bu şekilde kalıbınızı koymayacaksınız. Şu şekilde kalıbınızı buradan boyunu buradan bu şekilde yerleştireceksiniz. Ve bunlar kumaşta ve dikişte bilinmesi gereken şeyler. Eğer yer, yanlış yerleştirirseniz olmaz. Kumaşınız, yani yapacağınız artık gömlek, bluz, etek veyahut da elbise doğru düzgün çıkmayabilir. Ve bir şeyden daha bahsedeceğim. Yaka. Yaka keserken de kumaşın verevinden kesmek gerekiyor. Verevinden nedir? Onu da anlatayım size. Mesela kumaşı şu şekilde koyduk diyelim. Kumaşı bu şekilde koyduysanız mesela burası düzü, boyu, eni kumaşı şuradan, onu da buradan anlıyoruz. Yakayı da şöyle bir şey bulayım. Verev olacak şekilde ne bulalım? Şöyle de yapabiliriz. Şu anda bir şey de bulamadım. Şöyle mesela şöyle kumaşın eni boyu gene aynı düz şekilde yerleştirdim. Şu şekil değil de kumaşı şöyle şu e, boyuna enine şurayı şöyle üçgen katlıyorum. Yani kumaşın şu e, makineden çıkan kısmına şöyle şu tarafını şöyle katlıyorum. Şurada kalan parçayı mesela şurada görmüş olduğunuz kısmı tutuyorum. Şöyle döndürüyorum.
Yakayı mesela yakanın kalıbın e, çift taraf gelecek şekilde şu şekilde yerleştiriyorum. Şu şekilde yerleştirdiğim zaman ne oluyor? Verevden yerleştir, verev demek yani şu şekilde yerleştireceğim. Bunları da uygulamalı bir şekilde zaten yaka yaparken de göstereceğim. Bunu da bu şekilde yerleştirip yakayı eğer düz keserseniz yakayı yerleştirdiğinizde ve diktiğinizde bakın verevi görüyorsunuz değil mi? Bakın verevi yerleştirdiğiniz zaman şöyle esner. Yani yakayı da diktiğiniz zaman böyle kumaşı iyice yedire yedire giydiğiniz zaman e, esneyip güzel oturmasını sağlayacağız. Eğer verevden dikmezseniz kumaşınız da esnek bir kumaş değilse e, bu sefer yaka ters dönüyor. Ya bunları zaten yaparken de ilk başlarken de çoğu kumaşlarda elbet şeyler e, ufak tefek sıkıntılar yaşayacaksınız. Bunları zaten biraz da yapa yapa öğreniyorsunuz. Ve bu tür videoları da izleyin. Kanalımı takip edebilirsiniz. E, dikiş videolarım da gelecek. Gördüğünüz gibi yakayı da dikerken şu şekilde verevden kestiğimizde e, ve dikişi e, oturttuğumuzda, yani kumaşı oturttuğumuzda esnemesi gerekiyor. Yoksa yaka e, pervaz çalışmalarında özellikle ters döner. E, aynı şekilde de mesela yakayı biye şeklinde kesecekseniz aynı şekilde verevden kesmeniz lazım. Bu şekilde de kumaş esnedikçe daha düzgün bir şekilde oturuyor. Ee, ve biraz e, dikişe yeni başlayanlar e, işlemleri yaparken söküp ta, aman söküp demişim, e, dikip e, sökme çok olacak yani. İlk başlarda biraz sabır gerektiriyor ve bu e, sabrı göstermeniz gerekiyor. Biraz da aslında sabretmeyi de öğreniyorsunuz. E, ben de çok yaptım, söktüm, yanlış oldu ama böyle böyle bu şekilde öğreniyorsunuz. Yoksa bırakırsanız olmaz. Ve bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, bazılarınız tez canlı olabilir. Ben de ilk seferde biraz da böyle tez canlıyım bazı konularda. Olsun bitsin. Hani bir seferde yapayım, çıkayım bitsin. İnanın ki öyle muntazam bir şekilde çıkmıyor. Yani yavaş yavaş daha temkinli, güzel. Özellikle mesela işlemlerinizi yapar, yaparken iğneleme ve terleme yaparsanız e, terlemede daha düzgün. İlk başlayanlar terlerse gerçekten daha düzgün ve muntazam bir şekilde, biraz sabır gerektiriyor ama ilk önce kumaşınıza bir bakın. E, ondan sonra kalıbınızı kestikten sonra e, veyahut da e, uygulama e, şeklinde nasıl diyeyim size, kıyafetinizin üstünden çıkaracaksanız, e, mesela önceki bir kıyafetinizden onu kalıp olarak kullanacaksanız e, terleyin. E, kestikten sonra kumaşınızı terleyin, örtüştürün e, ve bu şekilde e, kumaşınızı, dikişinizi yapın. Biraz sabır gerektirecek dediğim gibi. Sabrederseniz gerçekten çok güzel ürünler ortaya çıkıyor. Ben de e, bu işe e, evlendikten sonra başladım. Burada e, kursumuz vardı.
Ben de hiçbir bilgim yoktu dikişle ilgili. Ben de yavaş yavaş öğrendim. Hocam da sağ olsun, o da çok iyi bir insandır. Bilge Hoca'ya buradan da çok selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun. O da çok ilgili bir hanımefendi. Bizden de güzel ilgilendi ve e, sade e, dışarı veyahut da kursa gittiğimizde veyahut da e, buradan öğrendiğiniz kadarıyla değil, kendinizi geliştirebilirseniz dergiler var. E, dergilerden de bakabilirsiniz. Ve bir de e, şey söylemek istiyorum. Kendinize bir şey dikeceksiniz. İlk aşamada e, beden beden. E, mesela kendi bedeninizden nasıl almanız gerektiğini de onu da göstereceğim size. Yalnız ilkten e, tamı tamına bedeninizin üstünde aldığınız zaman e, dar beden ölçüsü oluyor. O kumaşı dikerseniz mesela tam bedenize e, saracak şekilde dikmiş oluyorsunuz. İlkten o hataları da yaptım ben. <laughs> Yani bunlar da bu şekilde öğreniyorsunuz. Yani bolluk paylarınızı da vermeniz gerekiyor. Giydiğinizde e, bu da mesela dikiyorsunuz. Aa bu olmadı, dar oldu. Çünkü dar beden ölçünüzü alıyorsunuz. Biraz bolluk payı, hani biraz e, payı verip veyahut da ne yapabilirsiniz? İnternetten kaç beden giyiyorsanız ilk aşamada mesela öyle de yapabilirsiniz. E, mesela otuz altı beden giyiyorsanız otuz altı beden ölçüleri vardır internette. Mesela e, göğüs, kalça, bel ölçüsü. E, bunları da standart ölçüler var. Onlarda da ilk aşamada deneyebilirsiniz. Gerçekten de güzel oturuyor. Kol kalıplarını da çıkarmada da aynı şekilde. Yine ben de e, bu şekilde bakarak da daha çok videoları izleyerek de güzel kol kalıpları da var. Basit bir şekilde kol kalıbı çıkarmak bazen zor olabiliyor ama basit şekilleri de var. Bunları da göstereceğim. Ben de nasıl öğrendiysem öyle göstereceğim size. Bu şekilde ilk video, e, dikiş videosu olarak, giriş e, videosu olarak ben bunu çekmek istedim. E, gerçekten de faydalı bir bilgi. Çünkü direkt bir şeye başlarsanız olmuyor. Yıkamadan kumaşınızı ütülemeden, mesela bunu ütülemedim, yıkadım kumaşımı ama ütülemedim. Ütü işlemi yapacağım. Ondan sonra e, ben bu kumaşı da onu da çekeceğim size. Bunu da tunik, yani elbise gibi olacak biraz. E, e, bu şekilde dikeceğim. Nasıl diyeyim, e, önceden e, şey var, bluz var. Onun üzerinden dikeceğim. Kalıp kullanmadan dikeceğim. Bunu da göstereceğim. Evde mesela kendiniz istiyorsunuz, pijama dikeceksiniz. Kendi bedeninize mesela illa kalıp çıkarmanıza da gerek yok. Kalıp çıkarmak için biraz teferruat gerekiyor. Ee, nasıl diyeyim? Evde beğendiğiniz pijama veya beğendiğiniz pantolon kalıbı varsa onun üzerinden de işlem yapacağız. Onları da göstereceğim ben size. Bugünlük videom bu kadar. Ee, kanalıma abone olup beğenip ve yorum yapmayı lütfen unutmayın diyorum.
Ve diğer videolarım da gelecektir inşallah. Bana destek olursanız çok sevinirim. Bugünlük bu kadardı anlatacaklarım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.